Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri, Edirne'den ayrılırken kendisinden nasihat isteyen Sultan Murat Han'a şöyle dedi. Tebaan içinde herkesin yerini tanı. İleri gelenlere ikramda bulun. İlim sahiplerine hürmet et. Yaşlılara saygı, gençlere sevgi göster. Halka yaklaş, fasıklardan uzaklaş. İyilerle düşüp kalk. Hiç kimseyi küçümseme ve hafife alma. İnsanlığında kusur etme. Sırrını hiç kimseye açma. İyice yakınlık peyda etmedikçe kimsenin arkadaşlığına güvenme. Cimri ve alçak insanlarla ahbaplık kurma. Kötü olduğunu bildiğin hiçbir şeye ülfet etme. Seninle başkaları arasında bir toplantı akdedilir veya insanlarla aranızda bazı meseleler görüşülürse yahut onlar bu meselelerde senin bildiğinin hilafını iddia ederlerse onlara hemen muhalefet etme. Sana bir şey sorulursa ona herkesin bildiği şekilde cevap ver. Sonra bu meselede şu veya bu şekilde görüş ve delillerin de bulunduğunu söyle. Senin bu türlü açıklamalarını dinleyen halk hem senin değerini hem de başka türlü düşünenlerin değerini tanımış olur. Sana bu görüş kimindir diye sorarlarsa fakihlerin bir kısmınındır de. Onlar verdiğin cevabı benimserler ve onu sürekli olarak yaparlarsa senin kadrini daha iyi bilir ve mevkiine daha çok hürmet ederler. Seni ziyarete gelenlere ilimden bir şey öğret. Böylece faydalansınlar. Herkes öğrettiğin şeyi belleyip tatbik etsin. Onlara umumi şeyleri öğret. İnce meseleleri açma. Onlara güven ver, ahbaplık kur. Zira dostluk ilme devamı sağlar. Bazen de onlara yemek ikram et. İhtiyaçlarını temin et. Onların değer ve itibarlarını iyi tanı ve kusurlarını görme. Halka yumuşak muamele et. Müsamaha göster. Hiçbir kimseye karşı bıkkınlık gösterme. Onlardan biriymişsin gibi davran.